Merhabalar, selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte JavaScript derslerine başlayacağız. Ee, JavaScript kodları script e, etiketlerin arasında çalışır. Şimdi biz bir üç sayı toplayarak başlayalım toplama işlemleriyle. Var diyerek bir değişken tanımlıyorum. Sayı bir dedim. Sayı bir artık yirmidir. Şimdi e, sayı iki deyip yeni bir değişken daha tanımlıyorum. Buna da otuz verelim. Var sayı üç yapalım. Eşittir. Buna da yüz verelim. Şimdi ben bunları e, bir mesaj olarak ekrana bastırmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Alert diyoruz. Toplam deyip, yani burası çok önemli. E, toplam dedikten sonra e, artı koyuyoruz ve sayı bir, sayı iki, sayı üçü parantez içine almamız gerekiyor. Eğer ki parantez içine almazsak string olarak anlar. Yani yirmi, otuz, yüz yazar. Ama parantez içine alırsak toplamını yazar. Şimdi şöyle yapalım. Sayı bir artı sayı iki artı sayı üç diyelim. Sonra da noktalı virgülü koyalım. Bir çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi toplam yüz elli. Şimdi biz e, parantez içine almazsak ne olur onu görelim. Şöyle parantezi sildim. Kaydettim. Yeniledim. Gördüğünüz gibi string olarak, yani yazı olarak algılıyor. Parantez koymazsak. O yüzden parantez koymak önemli. Şimdi değiştirelim. Tekrar bir değiştirelim. Ee, mesela burayı iki yapalım. Burası üç olsun. Burası da bir olsun. Şöyle parantezlerimizi tekrar hemen ekleyelim ki tam sayı olarak algılasın, rakam olarak algılasın, yazı değil. Şöyle kaydettim. Tekrar çalıştıralım. Toplamı altı.